Merhabalar, ben Burak Ünaldı. Bugün size biraz Kapalı Çarşı'dan bahsedeceğim. Kapalı Çarşı 1461'de yapıldı. Dünyanın bilinen anlamdaki ilk alışveriş merkezlerinden birisi. Bir yandan genlerimizde Kapalı Çarşı ve benzer çarşılarımızda oluşmuş bir çarşı kültürü, bir yandan da dünyanın en genç ülkelerinden biri olan ülkemiz ve teknoloji iştahımız. Offline'dan online'a geçiş kurulu düzenleri tehdit edecek mi? Fiziki mağazalar ve alışveriş merkezleri yok mu olacak? Birlikte film izlemek, birlikte alışveriş yapmak, birlikte yemek yemek üzerine kurgulanmış alışveriş merkezlerinin şimdilerde alışveriş ve yaşam merkezlerine doğru dönüşüm yolculuğu. Alışveriş merkezlerinin Türkiye'ye geldiği dönemlerden bu dönemlere yeme içme ve alışveriş dengesinin değişimi, alışveriş merkezlerinin mağazaların yan yana kutu gibi dizildiği yapılardan yarı açık sosyalleşme ve yaşam merkezlerine dönüşüm yolculuğu. Arenalardan meydanlara, geleneksel çarşılardan alışveriş merkezlerine ve şimdilerde Metaverse'e kadar markaların tüketiciyle, tüketicinin de birbiriyle buluştuğu sosyalleşme alanlarının evrimi. Alışveriş temelde aslında iki bölümden oluşuyor. Satın alma işlemi ve deneyim. Satın alma operasyonu teknolojinin de yardımıyla gitgide kolaylaşırken otomatikleşecek ve elimizden sosyal alışveriş kavramını alacak mı? Yoksa şimdilerde çokça bahsedilen bu dronlar, metaverse ve benzeri yeni teknolojilerin de yardımıyla daha cazip hale getirip tüketici ilgisini canlı tutmaya devam mı edecek? Gelin bunları hep beraber konuşalım.